Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyorum. Hangi oyunu oynayacağım karar vermeye çalışacağım. Çünkü Roblox'ta çoğu oyun şey de yani. Aa, Brookhaven oynasam mı diyecektim de boş ver. Evet arkadaşlar. Ee, şu hız oyununu oynayalım. Ben bundan bayağı oynadım. Hatta ben girdiğimde büyük ihtimal birinci olacağım oyunda. Evet. Bakın birinci oldum direkt. on milyon hız. Tamamen bağlanmasını bekliyorum. Bu bir saniye arkadaşlar. Oyunun yüklenmesini bekleyelim. Yüklendi. Şarkı da tam sporcu şarkısı. yirmi bin. Claim. otuz beş. Bir tane kutu açalım. Aa, bana çıktı. Bu arada arkadaşlar ben bayağı geliştim, size söylüyorum. Yok ya. Oyun birincisiyim yani, o kadar. Aa, ben bunu ne ara çıkarttığımı bilmiyorum arkadaşlar. Upgrade edeyim mi? Aa, bak gitti. Bir tane şeyim var arkadaşlar. iki yüz speed. Yani. Oyunun ismini bu arada şey açıklama kısmına yazarım. Oynamak isterseniz ya da videonun başlığına da yazarım. Ya ben çok hızlı olduğum için bunları bana yaramıyor, biliyor musunuz? Yakında tepki videosu gelebilir. Bu şarkı telifsiz bir şarkı olduğu için ben bayağı rahatım. Ya hiç kazanamamak ne ya? Aha.
He, Paskalya fazla şey yapıyorlar. Çok uzun süredir çünkü bu Paskalya etkiliği. Ben en iyisi kasılayım arkadaşlar. Bu oyunu ilk oynadığımda daha iyiydi. Şimdi on milyon beş yüz bin speed olduğum için. Aa, bura nere? Harry Potter. Benim o kadar rebirth'im yok maalesef arkadaşlar. Free V I P. Ben arka Evet arkadaşlar, buraya giriyoruz. Aa. Bir dakika. Aa, buna girince bedava V I P. Ben sizce bundan kaç tane <laughs> açarım arkadaşlar hızla? Bu adam bir şey mi var ya bu adam? Bir dahaki videoyu şey yapsam diye düşünüyorum ya. Minecraft ya da Valorant da olabilir. Siz sever misiniz Valorant arkadaşlar? Ah be, oyunu bir ara yüklemiştim. Ah. Ay ben da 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 da. Arkadaşlar bu arada edit falan video yapacağım artık. Karar verdim. Daha önceki videolarda edit yapacağım, edit yapacağım dedim. Bir türlü bir şey yapamadım. Aa. Bir saniye lan. Aa. Çok merak ettim lan şimdi. İki boost. Evet. He arkadaşlar, burada otuz yedi saat kalırsanız ödül veriyorlarmış. O otuz yedi saatimi geri vermeyeceğim ki. Bu yıl hayatımdan bir on yıl almış olabilir. Ve geri vermeyecek. Arkadaşlar, yeni bir yıla başladığınızda şunu yapmayı unutmayın. Bir yaz, siz bir yazarsınız. İyi bir yazar ol da kalemin tükenmesin. üç yüz altmış beş sayfalık bir kitabın başındasın. İyi bir yazar ol, kalemin tükenmesin. Uy!
A Christmas. yüz yetmiş beş bin. Aha, it's my dad. I got it's my dad. Aha, Pascal yumurtası. Şşş, Noel Baba'dan ayıkladım onu. Noel Baba'dan Paskalya <laughs> yumurtası ayıkladım. Evet. Böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar, Rebirth çekiyorum be. Bir dahaki Rebirth kaçmış? yüz yetmiş dokuz bin. Az be. Ben beş saniyede olurum biliyor musunuz arkadaşlar? Rebirth'a başlıyoruz arkadaşlar. Ne kadar yavaşmışım. Ben böyle miydim lan? Ben de diyorum kaç dakika geçti. Ben daha az önce sıfırladım kendimi. Şimdi bakar mısınız? Rebirth'ün yüzde altmışını tamamladım. Her basış yüz kere bassam yalnız yüzde yüzünü tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Mouse sesini duyabiliyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Kaşarın sesi. Rebirth'ümüzü çekek hemen. Rebirth. Kanka ne yapıyorsun ya? Sonunculukta görüşürüz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Daha özel petler alsam yanıma. Golden Yeti otuz beşmiş. Her neyse bu daha havalı. Hayır. Arkadaşlar siz o isme bakmadınız değil mi? Ben bu arada Ultra Mega yapsam ben ya. Bunu... Arkadaşlar ben bu arada Minecraft serisine başlayayım mı başlamayayım mı? Bu, başlamamı istiyorsanız tek bir günde bu videoya beş like gelsin. Eğer istemiyorsanız bu videoya istemiyorsanız arkadaşlar yani açık yorum, bir yorum yazın. Aa, free spin yaptım. Birileri demiş kral öldü.
Arkadaşlar. Benim amacım rebirth yapmak değil miydi kardeş? Free trail. Bird. İngilizcesi olan biri bana tercüme edebilir mi? Ben azıcık biliyorum. Çok az. Arkadaşlar devam ediyoruz. Herkesin tanıdığı biri içeri giriyor. Benim eski kameramanım. Ama yüzünü göstermekten utanıyordu. Ergenliğe mi girmişti yoksa? Nispet Hanım. Evet. Abla hiç duymuyoruz. Sen devam et.
Tamam.
<laughs> Ben bu hızla rahat yenerim. Ne? What the? Dışarıdaki seslere umurunuza takmayın arkadaşlar. Bu yıl hayatımdan bir on yıl almış olabilir. Ve geri vermeyecek. üç yüz altmış beş sayfalık bir film kitabın başı. <gasps> Aa, koltuğum. <laughs> Oğlum ne ara on bir dakika oldu. Arkadaşlar artık ablam yanımda değil, merak etmeyin. Abla yalnız bu sahneleri silmeyeceğim. Aa, Paskalya yumurtası. Çikolata. Bir ben yenmişim arkadaşlar.
Oha, ne güzel şeylerin var.
Evet. Abla artık ben bayağı geliştim sen yokken. on milyon yapmıştım da rebirth yaptım. Baksana şu petlere. Hepsi altın, elmas, gümüş. Gümüş yok da. <laughs> Rebirth yaptım, o yüzden şu anda iki yüz elli binim. Ha, rebirth. Tekrar rebirth yapıyorum. Uslanmıyor bu. Abla zaten tek basışında bin geliyor. <laughs> Bin değil de en küçük şu maviler var ya abla, sekiz yüz on altı veriyor. Allah'ın sevdiği, sevdiği kulu olduğumuz için böyleyiz.
Bu arada şu rebirth'ü de yapalım arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Çünkü ben az video çeken bir insanım. Çok da konuşan bir insanım. Ben nasıl bir insanım? <laughs> Mükemmel esprilerimden sonra devam ediyoruz. Emir kesin yanlış şey yapacak. <laughs> iki yüz seksen sekiz binmiş arkadaşlar hedef. O... Son iki dakikada yapmam gerekiyor onu arkadaşlar. Selamun aleyküm. Videoyu inşallah yine ters yapmamışımdır. Arkadaşlar ben siz yani iki günde bir video atmıyorum aslında arkadaşlar ben. Her gün video çekiyorum ve hepsini ters çekiyorum. İnanabiliyor musunuz? On. Şimdi bunlar hızlı gidiyor ya, ölecekler. Aa. <laughs> Bitirdi biri. Aa, ben de bitirdim. Hayır, on beş bin çok az. Ve günün son rebirth'üne çık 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 çık. Ben Nusret miyim? Ve yüzde yüz yaptım. Çık. Evet, rebirth'ümüz bitti arkadaşlar. Şimdi ayak izlerimi ben ayak izlerini bitirmişim arkadaşlar. Kaç rebirth'ümüz varmış acaba? En sonki rebirth şeyi kaç rebirth istiyor? on altı rebirth yapmışız arkadaşlar. on altıdan fazla mı on altı mı? Arkadaşlar ben yarın da videoya devam, başka video çekeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye.